Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun aline, ashabına olsun. İnsanı kuru ve yapışkan çamurdan yaratan ve sonra ona en güzel biçimi veren Allah'a hamd ederek açmış olduğumuz bu İslami sosyal medya hesabımızda Allah'ın izniyle Kur'an, tefsir, hadis, fıkıh, ilmihal ve akaid derslerimiz olacaktır. Amacımız Allah'ın rızasını gözeterek siz değerli mümin kardeşlerimize ve birçok uzak beldelerdeki kardeşlerimize el uzatmaktır. İslam'ı anlatmak, Allah'ı anlatmak, bilmediklerimizi öğretmektir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allahu Teala hakkıyla ifade edebilmeyi ve istifade edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.